Ben sizle borsa konusunu yapacağız. Bu ülkede insanları nasıl dolandırıyorlar? Nasıl manipüle ediyorlar? Bakın ben sizin aracılığınızla bunların hepsinin evrakları şu anda biz üstünde çalışıyoruz. Hepsi bizde mevcut. Hepsi bizden mevcut. Ben devletin yetkili kurumlarını göreve çağırıyorum. Bakın İçişleri Bakanlığı, özellikle İçişleri Bakanlığı. Çakar konusunda daha tam yapamadı. Daha tam yapamadı. Şimdi borsa konusunda Sedat Peker söyledi. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, doğru mu?
Doğru ve Zehra Taşkesenlioğlu'na kadar uzandı.
Evet.
Oradan Büyük Vekiline uzandı.
Bakın. Benim size sayacağım isimleri özet geçeceğim. Bunların hepsinin programını sizle yapacağız. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Kua Granit, Gezinomi, Ali Özcan. Benim de çok iyi bir arkadaşımdır. Konya Ermenek'te, Karaman Ermenek'te benim maden ocağım varken bej taşı çıkarıyordum. Onların da kömür ocağı var. Ermeneklidirler. Gezinomi'nin sahibi. Mecnur Çolak, Allah rahmet etsin, borsacıydı, eski futbolcu öldü. Oğlu Adnan. Kiler grubu. Ümit Kiler. Mecnun Çolak öldüğünde Ümit Kiler, senin ne işin vardı cenazede? Manipüle edip milleti dolandırıyorsunuz.
Şimdi bu isimleri saydınız. Bu isimlerin anlamı ne Muhammed Bey?
Şimdi anlatacağım. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'na ben sizin aracılığınızla soruyorum. Devletin yine diyorum bütün yetkili makamlarını göreve çağırıyorum. Ben belge sunacağım. Bir hafta 10 gün sonra. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Ali Özcan'la bu işlerin karşılığında Gezinomi Kua Granit'te. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'na Ali Özcan'ın şoförü 5 milyon dolar arabada para götürürken, bakın, Ali Özcan Türkiye'nin en büyük sanayicisi.
Ali Özcan kim?
Kua Granit'le Gezinomi'nin sahibi. 5 milyon dolar Ali Özcan şoförüyle götürürken 150 trilyon parayı, şoförü 2,5 milyon dolar parayı çalıyor. 2,5 milyon dolar yerine gidiyor. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, yine söylüyorum. Belgeler bende mevcut.
Bunun karşılığında Ali Özcan'dan Aydın Söke'de aldığın arsa, iki tellide de akrabanın adına aldığın otel arazisi, o da bende. Bak ben çıkaracağım, ne dedim? Ben ne söylüyorsam onu evrak koyacağım. 15 gün bana müsaade et. 2. Hep AK Parti, AK Parti diyoruz. Şimdi fecaat borsada İYİ Parti milletvekili Mehmet Mustafa Gürban, namı deger Berber Yaşar, Yaşar Aktürk, Mahmut Çevik. Borsa konuları açıldığında bakın bu ülkede insanlar nasıl dolandırılıyor, nasıl manipüle ediliyor. Kağıtlar 3 liradan 90 liraya, 90'dan alan bir anda 10 liraya soygun düzenini o gün göreceksiniz Erk Bey. Ben şimdi sana bu kadar söyleyeyim ama ben bu programı yine belgeli seninle yapacağım.
Peki.
Namus şeref sözü.